Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi üç O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kazanım ödev testi birdeyiz. Ne yaptık? Bir fonksiyonları tamamladık. Bundan sonra konumuz parabol arkadaşlar. Şimdi iki tane testimiz var. Bu iki testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusuna başlayalım. Bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun görüntülerini bulun demiş. Sonra bunlarla ilgili pozitiflik negatiflik sormuş. Grafiğe bakarak grafik okuyacağız. Eksi üç yazdığınız zaman bakın eksi üç buralarda bir yerde, eksi üç pozitiftir. üç ise buralarda bir yerde negatiftir. Çarpımları negatiftir demek doğru. F iki, şimdi F ikinin görüntüsü sıfır. F üçün görüntüsü negatif. Bu sıfır, bu negatif. O zaman toplamların negatif olması tamam, okey. Eksi bir verdiğimizde pozitif bir sonuç alırız. Burası pozitiftir. sekiz verdiğimizde de pozitif bir sonuç alırız. O zaman çarpımların da pozitif olması doğrudur. O zaman üç öncülümüz de doğrudur. Testimizin ilk sorusunun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldik kaçıncı sorumuza? İkinci sorumuza. Ee, buna göre demiş fx fonksiyonunun görüntüsü, bak şimdi fx'in görüntüsü eksi birden üçe kadar üç olmayacak demiş. Yani burayı açmış. Ama ne demiş? Ben demiş eksi bir olurum demiş. Bu şartı yerine getirecek kaç tane x tam sayısı var? Şimdi eksi beş olmaz ama eksi dörtten başlarsınız siz vermeye. Bakın bu aralıkta değerler alıyorsunuz. Bu arada takılıyorsunuz. Bakın hala sonucunuz üçün altında. Buraya geldiğinizde sonuç ne olacak? Eksi bir olacak. Eksi bir olabilir miyiz? Olabiliriz. O zaman biz altıyı da verebiliriz. Burada kaç tane vardır? on bir tane tam sayı vardır diyeceğiz. Tamam arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan geldi. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Hangisi bu kapalı aralıkta, verdiği kapalı aralıkta azalandır demiş. Bunu azalan baktığınız zaman aşağı doğru akacak yani Ceyhan. Değil mi? Sadece aşağıya. Bazen aşağıya bazen yukarı değil. dört. Aşağıdaki verilen aralıkların hangisi azalandır? Eksi bir iki aralığında azalan mıdır? Yok. Bazen azalan bazen artan. sıfır iki artan. Yok. dört eksi dört üç. Eksi dörtten üçe kadar bazen azalan bazen artan. Yok. Bu aralıklar bizim x değerimizin aralıkları. Görüntümüzün grafiğine bakıyoruz. Böyle artıyor mu azalıyor mu onu inceliyoruz. Eksi ikiden sıfıra. Eksi iki buralarda bir yerde sıfıra kadar bu fonksiyon azalan. Bu kabul. Hocam köşeli almamış. Almasın. Sonuçta ben mesela atıyorum sabah sekiz ile on iki arasında ders çalışıyorum ya. Tamam. Ben on ile on bir arasında da ders çalışıyorum. Yani bunun bir alt kümesinde de ne yapıyorum? Ders çalışıyorum. Bir problem yok. En genişi derse o zaman problem var. Tamam. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi. Bu da değilmiştir herhalde.
Peki bakalım geldik beşe. F reel sayılardan reel sayılara fonksiyon artan. O zaman alacak başını yukarı doğru gidecek. Dağ başını duman almış. Hep böyle yukarı çıkacak. O zaman daha büyük bir elemanın görüntüsü daha büyüktür. Doğru. Ama bak görüntüleri hakkında yorum yapamam. Bunları direkt kafadan elerim. Hiç direkt Adana'ya yapıştırırım. Sen nereden biliyorsun artan fonksiyonun pozitifte negatifte olmadığını? Değil mi? Bilmeyiz ki, onunla ilgili yorumumuz yok. Sonuçların işaretleriyle ilgili yorumumuz yok. Görüntüleriyle bir işimiz yok bizim. Bizim işimiz fonksiyonun öncesi ve sonrasındaki aldığı değerin bir önceki değere göre kıyası. Tamam. Ortalama değişim hızı. O zaman biz ne yapalım? Bir dört verelim. dört verdiğimizde ne yapıyoruz? Aslında şunu yapmamız lazım. F dört eksi F iki bölü dört eksi iki yapacağız. Alt taraf iki geldi. dört verdiğinde on altı, yirmi, iki verdiğinde altı mı yaptı? O zaman kaç gelir? yedi gelir diyebiliriz ortalama değişim hızı için. Yani doğru cevabımız Edirne'ymiş. Geldik yediye. dört ile beş aralığında. Şimdi dört burada, beş burada, değil mi? dört burada, beş burada. O zaman şöyle bir üçgen çizelim. Burası iki birim, burası bir birim. O zaman eğim nedir? Eksi ikidir. Ortalama değişim hızı da nedir? Eksi ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Yani şunu yapıyoruz aslında. F beş eksi F dört bölü beş eksi dört. Alt taraf bir geldi. beş verdiğin zaman sıfır, dört verdiğin zaman da iki. Gördüğünüz zaman cevap ne geldi? Bu geldi. Yani eğim. Eğimi öğreniyoruz. üçüncü ve yedinci saniyeler arasında bu cismin ortalama yüksekliğindeki değişim. Kaç? üç ve yedi. Şu ve şu. O zaman şöyle bir üçgen çizelim. Şurası altmış olsun. Şurası dört olsun. Eksi on beş diyelim mi? Karşı bölü komşudan. Tamam. Denizli. Aferin size. Bitirdik la testi. <laughs> Hadi bakalım, güzel. İlk testimiz tamamlandı. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.